E, merhabalar, ben Alev Balcıoğlu.
Merhaba, ben de Erhan Balcıoğlu.
E, Ali Bey'le yaklaşık üç yıl önce yollarımız kesişti. İlk gebeliğimde e, detaylı ultrasona girmiştim Ali Bey'de. E, intrauterin gelişim geriliği teşhisini koymuştu ve gebeliğim sonlandırılmıştı. E, zor bir süreçti çünkü gebeliğimin sonlandırılması gerekiyordu. Yaklaşık yirmi üç haftalık hamileydim o zaman. Ee, Ali Bey'in tabii ki yaklaşımı oldu. Çünkü ilk gebeliğimdeki süreç zordu. Yani bebeğimin kalbinin durdurulması gerekiyordu. Ve ben uyanıkken bu yapılacaktı. Ee, mesela hani sesler kapatıldı, görüntü kapatıldı. Hani benim en az üzülebileceğim şekilde ortam ayarlandı aslında. Ee, mesela eşimin yanımda e, olmasını istedim ama mesela Ali Bey yönlendirdi orada. Hani daha iyi olabilir yalnız kalmamız, vedalaşmamız falan demişti. E, o yüzden hani o yaklaşımını seviyorum Ali Bey'in. Gerçekten hani sizi aileden biri gibi hissettiriyor kendisini. E, serklaj, ikinci gebeliğimde serklaj olduğumda da mesela hani Ali Bey serklaj olmamız gerekiyor dediğinde hiç neden demedim. Çünkü e, hani ben doktorumun bu konuda çok güveniyorum. E, bir gebenin doktoruna koşulsuz güvenmesi önemli bir şey bence. Mesela kararı verdik ve akşamında hemen ameliyata alındım.
Ee, Ali Bey konusunda içimi en rahat tutan konu şuydu. Ee, eş genellikle bu tarz durumlarda çok fazla duruma müdahil olamıyor. Ee, elinden çok fazla bir şey gelmiyor. Ali Bey bu konuda nasıl davranacağımı, nasıl davranmam gerektiği konusunda e, yönlendirerek beni çok rahat bir şekilde hareket etmemi sağladı. E, ve gerçekten koşulsuz bir güvenle hareket ettik. E, belki başka destekler de almaya çalıştık ama işin sonunda gördük ki Ali Bey'in hem söylediği e, tıbbi anlamda veriler her zaman doğruydu. Aynı zamanda insani olarak da bize yaklaşımı e, içimizi çok fazla rahatlatıyordu.